Sanrılarınla mı hareket edeceksin yoksa gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısın diyorum. Uzun zamandır ettiğimiz ahlar nereye gidiyor dediğimiz noktada ettiğiniz ahların bedenlerle buluştuğunu, kiminin onların altında ezildiğini gözlemlediğimiz günlerden geçeceğiz. Şubat ayı içerisinde özellikle bu balık yığılmalı ve kova yığılmalı gökyüzüyle birlikte aydınlandığımızı, ilişkilerde tamam mı devam mı dediğimizde belli noktalarda finansal durumumuzu artık düzeltiyor muyuz, düzeltmiyor muyuz dediğimiz noktada aydınlandığımızı ve hamlelerimizi yaptığımızı fark ettiğimiz bir gökyüzü bizleri bekliyor olacak. Bu süre zarfı içerisinden öyle 3 burç var ki bomba gibi etki alacak. Kimler bu burçlar dediğimizde kovalar, ikizler, teraziler sürece damgasını vururlarken 3 tane bonus da ben veriyorum. Kimler bunlar dediğimizde aslanlar, beraberinde boğalar ve tabii ki de akrepler. Süreçle ilgili kim kimin altında söylediklerinin altında eziliyor göreceğiz diyorum. Akışa bırakın, gerisini o halledecek. Sevgiyle gelsin, öpüyorum her birinizi.